Evet, herkese merhabalar, herkese günaydınlar. Bugün e, LEEP işlemiyle başladık güne. LEEP işlemi nedir? Kimlere yapılır? Hangi durumlarda yapılır? E, bu kanser öncüsü tedavide LEEP mi yapalım, lazer mi yapalım? Hangi durumlarda neyi yapıyoruz? Bugün size bilgi vermek istiyorum. Bakın, LEEP işlemi yaptığımız bölge rahim ağzıdır. Rahim ağzının aslında halk arasında tıraşlanması işlemi de deniliyor buna. Burada biz neyi hedef alıyoruz? Rahim ağzının girişi ve hemen çevresinde transformasyon zonu dediğimiz bir bölge var. Burayı tespit ediyoruz. Burayı H P V seviyor. H P V buraya yerleşiyor ve kanser öncüsü lezyonlara neden oluyor. Biz burayı bakın şekilde göstereyim size. Hemen rahim ağzı burası. Bugün yaptığımız işlemden ve rahim ağzının etrafında bu transformasyon zonunu bu gördüğünüz elektrotel yardımıyla, bu bir LEEP ucu. Bu uçlar farklı olabiliyor. Hastanın dokusuna çıkartacağımız miktara, büyüklüğe göre biz bu uçlara karar veriyoruz. Bakın bu uçla bugün elektrocerrahi yardımıyla rahim ağzı kanalının etrafındaki transformasyon zonunu ve bir miktar rahim ağzı kanalıyla beraber çıkarttık. Burada çıkarttığımız dokunun büyüklüğü, derinliği çok iyi ayarlamamız lazım. Çünkü örneğin bugün yaptığımız hastanın bakın derinliğini çok yaklaşık bir iki milimlik bir derinlik var burada. Çünkü niye? Hastamız bekar, genç, çocuk sahibi değil. Dolayısıyla bu rahim ağzını çıkartırken çıkarttığımız dokunun büyüklüğü çok önemli. Çünkü ileride rahim ağzı yetmezliğine neden olabiliyor bu işlem. Düşüklere, erken doğumlara neden olabiliyor. Onun için çıkartacağımız dokunun büyüklüğünü önceden net bir şekilde ayarlamamız lazım. Hastadan hastaya değişen uygun uçu ve uygun tekniği seçmemiz lazım. Şimdi biz bu LEEP işlemini hangi durumlarda gereksinim duyuyoruz? Rahim ağzında yüksek dereceli bir lezyon tespit edersek, ki bunu kolposkopik biyopsiyle e, tespit ediyoruz. Hangi durumlarda kolposkopi yapıyoruz? İşte H P V pozitifse, simir testinde bir anormallik varsa, ilişki sonrası kanama varsa, klinisyen rahim ağzından şüpheleniyorsa kolposkopi yapıyoruz. Ufak bir biyopsi alıyoruz. Biyopsi sonucunda C I N iki, C I N üç dediğimiz kanser öncüsü lezyonlar varsa LEEP işlemi gündeme gelebiliyor. C I N üçte genelde LEEP işlemi yapıyoruz. C I N ikide bazen hastalarımızı takip de ediyoruz. Tabii her zaman bu kesme işlemine gerek var mı? Eğer kanser öncüsü lezyonun sınırları netse, rahim ağzı kanalına ulaşmıyorsa, yaygın değilse bazen LEEP yerine biz lazeri de tercih ediyoruz. Onun da bilinmesi lazım. Her zaman bu işleme gerek olmayabiliyor. Yakın takip altında. Bu LEEP işlemiyle bizim amacımız nedir? Amacımız Kanser öncüsü lezyonları tedavi ederek kansere gidişi durdurmaktır. LEEP gerçekten uygun teknikle yapıldığında bu başarı oranı yüzde yüzü bulabilmektedir. Tabii daha sonra hastalarımızı takip ediyoruz. altı aylık, bir yıllık periyotlarla herhangi bir durum olursa daha sonradan bunları tespit edebiliyoruz. LEEP de bir tedavi stratejisi. Rahim ağzı kanserinin önlenmesinde biliyorsunuz aşı çok önemli ama LEEP de teşhis koyduktan sonra önemli bir tedavi stratejisi. Bu tedaviyi yaparak ne yapıyoruz? Kansere gidişi durduruyoruz. Peki LEEP işlemi kaç dakika sürüyor? Lokal anesteziyle mi, genelle mi, sedasyonla mı? LEEP işlemi yaklaşık bir on dakikalık bir işlem. Anestezi şekli hastadan hastaya değişebilmekte. Biz kendi kliniğimizde lokalle de yapıyoruz, sedasyonla, bazen de e, gerek duyarsak genel anestezi altında da yapabiliyoruz. İşlemin yaygınlığına göre biz buna karar veriyoruz. Hastanın özelliğine göre. Çünkü bazı hastalar anestezi talep edebiliyorlar ama şunun bilinmesi lazım. LEEP işlemi kısa bir işlem, ayaktan bir işlem, lokal anestezi ile de yapılabilir. Herkese teşekkürler.